Avokado, Persea americana bitkisinin meyvesidir. Avokado dünya genelinde pek çok farklı ülkede üretilmektedir. Ancak Meksika, dünyanın en büyük avokado üreticisi ve ihracatçısıdır. Hem sağlıklı bir yağ kaynağı olarak hem de besleyici bir meyve olarak bilinen avokado, yüksek oranda sağlıklı olarak kabul edilen tekli doymamış yağ asitleri açısından zengindir. Aynı zamanda lif, potasyum, C vitamini, E vitamini ve folat gibi çeşitli vitamin ve mineraller bakımından da zengindir. Bir insanın günlük kalori ihtiyacı, yaş, cinsiyet, kilo, boy, vücut kompozisyonu, metabolizma hızı, fiziksel aktivite düzeyi ve genetik faktörler gibi birçok değişkene bağlıdır. Bu nedenle her bireyin günlük kalori ihtiyacı farklı olabilir. Ancak genel bir referans vermek gerekirse, yetişkin bir kadının günlük ortalama kalori ihtiyacı 1500 ile 2400 kalori arasında değişebilirken, yetişkin bir erkeğin günlük ortalama kalori ihtiyacı ise 2000 ile 3000 kalori arasında değişebilir. Bu kalori ihtiyacımıza ek olarak günlük mineral ve vitamin ihtiyaçlarımızın da belirli seviyeleri vardır. Örneğin, yetişkin bir kadının günlük B5 vitamini yani pantotenik asit ihtiyacı yaklaşık olarak 6 miligramdır. İşte tam da bu noktada avokado, hem içerdiği birçok vitamin ve mineral ile hem de düşük kalorili olmasıyla sağlıklı bir şekilde beslenmenin kilit yiyeceklerinden biri olmaktadır. Günlük bir adet avokadoyu rutin beslenmenize dahil etmek size 160 kalori sağlayacak ve vitamin B5, B6, folat ve K vitamininin günlük yaklaşık %20 ila 25'ini karşılamış olacaktır. Avokado sadece besleyici ve günlük mikrobesinleri karşılayıcı olarak değerlendirilmemelidir. Vücuda faydaları arasında kalp sağlığını destekleme, kolesterol seviyelerini düşürme, kan şekeri kontrolünü sağlama, sindirimi iyileştirme ve göz sağlığını koruma gibi birçok potansiyel fayda bulunmaktadır. Ayrıca cilt sağlığını destekleme ve antioksidan özelliklere sahiptir. 18 ile 72 yaş arasında normal cilt tipine sahip kadın bireyler üzerinde yapılan kontrollü, randomize bir çalışmada bir gruba 8 hafta boyunca her gün sabah kahvaltısında avokado dahil edilirken diğer grup avokado olmaksızın geri kalan gıdaları aynı şekilde tüketmiş. Araştırma sonucunda ise her gün avokado ile beslenen kişilerin özellikle yüz ciltlerinde belirgin elastikiyet ve sıkılaşmanın artışı görülmüştür. Özellikle bel çevresinde bölgesel yağlanması olan kişiler üzerinde yapılan farklı bir kontrollü randomize bir çalışmada ise bir gruba 6 ay boyunca günlük beslenmelerine avokado dahil edilirken diğer grup avokado olmadan geri kalan gıdaları aynı şekilde tüketmiştir.
Araştırma sonuçlarına göre her gün avokado tüketen grupta kan LDL seviyelerinde belirgin bir düşüş gözlenmiş ve bunun avokado içerisinde bulunan beta-sitosterol kaynaklı olabileceği düşünülmüştür. Aynı çalışmada avokadonun minimum olarak kalp sağlığını korumada etkili olduğu vurgulanmıştır. Bununla birlikte avokadonun sağlığa olan faydalarıyla ilgili daha fazla araştırma yapılmaktadır ve güncel bilgiler mevcut araştırmalar ışığında sağlanmaktadır. Özellikle belirttiğimiz bu bilgiler, PubMed gibi biyomedikal ve sağlık bilimleri alanındaki araştırmaların yayınlandığı ve erişilebildiği ücretsiz bir veri tabanından derlenip hazırlanmıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.